Şimdi Osayi Samuel sezon başından beri oynasın diye herkes Osayi'nin gözünün içine bakıyor. Fenerbahçe'nin sembol oyuncularından biri oldu. Sözleşmeyi yenilemedi. Yenilemediği gibi performansı gittikçe düştü. Bir türlü Osayi Samuel'i eski halinde göremiyoruz. Eski heyecanını göremiyoruz. Yani Osayi'ye şunu demek istiyorum. Utan ya. Yanındaki Dušan Tadić'ten utan biraz. Tadić dediğin adam otuz altı yaşında. Sırbistan milli takımının kaptanı. Kariyerinde sayısız golü asisti var. Bu adam sahada kendini parçalıyor. Yani sezon başından beri taraftar da Osayi Samuel futbol oynarım diye bekliyor. Sen kimsin ya? Bu Dušan Tadić dediğin adam Sırbistan milli takımının kaptanı. Bugün Sırbistan'da herhangi bir sokakta yürüse arkasında izdiham olur. Bugün Fenerbahçe ile sözleşme yenilemese, Ajax'a gitse, Ajax'ta tövbe haşa adama Allah gibi tapıyorlar ya. Ya bir de sen kimsin karşılığında? İngiltere'ye gitsen, marketten su almak istesen kasiyer seni tanımaz. Bir maça gitsen tribünde otursan taraftar seni tanımaz. Yani bugün Dušan Tadić Avrupa maçında gol attı. Ya Yusuf'la sevinirken adamın gözlerinin içi parlıyor. Kalp krizi geçireceğini bilse yine de adam son, kanının son damlasına kadar savaşacak. Sen bin türlü afra tafra. Yani bu taraftar seni aldı bağrına bastı. Sen Fenerbahçe olmasa Championship'ten gelen az buz potansiyeli olan siyahi elastik bir kanat oyuncusuydun. Fenerbahçe seni bu hale getirdi. Dünya çapında bir sağ beke getirdi. Milli takımlara gitmeye başladın. Gerçekten Osayi Samuel konusunda memnunsuzum. Oynadığı futbol, girdiği tavırlar, tripler, yüz ifadesi beni çok eksiye çekmiş durumda. Bunlara Osayi Samuel